Zafer on dört Ada sekiz yüz yetmiş üç plakalı bu motosiklet geçtiğimiz günlerde radara girmiş bölge trafiğinin orada, polis makarnasında ve akrobatik hareketler yaptığına dair bir video paylaşılmış.
Evet.
Böyle bir video gördüm.
Evet.
Bu video ile ilgili olarak sana ceza işlemi uygulayacaklar. Ya da görmedim.
E ben zaten o radara girdiğimin cezasını ödemiştim.
Tamam, orada sen radardan ceza yedin. Fakat makas atıyorsun. Ve çok hızlı gidiyorsun. Araçları sağdan solluyorsun. Hatta videonun bir kısmında sol şeride son anda sıkışmış, son anda kurtuluyorsun. Hatırlıyor musun?
Oradaki trafik kazası geçirecektim ben. Videoda da belli zaten.
Allah korusun. Allah korusun. Benim, bak bu şekilde yapıyor bu genç arkadaşlarımız. Niye böyle yapıyorsunuz bilmiyorum. Benim on sekiz yaşındayken aynı benimle aynı yaşta bir arkadaşım vardı. Aynı senin gibi akrobatik hareketler yapar. Sürekli motosiklete hız yapardı. En sonunda bir gün, Allah korusun seni ondan, hepinizi korusun. En sonunda bir gün yine hızlı giderken, akrobatik hareket yaparak hızlı giderken belediye otobüsünün altına girdi ve hayatını kaybetti. Ailecek görüştüğüm bir arkadaşımdı. Geriye travmalarla dolu, acılarla dolu bir aile bıraktı. Kardeşler bıraktı, anne baba bıraktı. Hala o insanlar o travmaları atlatamadılar. Bak yıllar oldu hala görüşürüz. O insanlar o travmaları atlatamadılar. Senin de ailene, eşine, dostuna, sevdiklerine travmalarla dolu bir acı bırakmana gerek var mı? Bir durum bırakmana gerek var mı?
E, ge- gerek yok.
Allah korusun. Allah esirgesin. Biz sana şimdi ceza yazacağız. Karayolları Trafik Kanunu'nun kırk beşinci maddesinden seni doktora sevk edeceğiz. Ayrıca yine yüz yetmiş dokuzda ikinci maddesinden T C K'nın seni trafik güvenliğini tehlikeye düşürmekten polis merkezi amirliğine sevk edeceğiz. Teslim edeceğiz. Savcılığa sevk edilmek üzere. Tamam mı kardeşim? Bundan sonra bir daha lütfen bu şekilde bir akrobatik hareketler, hız vesaire yapma.
Zaten bu yaptığım hareket bu yaptığım hareketler bana ders oldu. Bir daha sosyal medyada da böyle bir şeyler paylaşmayacağımı eminim.
Sosyal medyada paylaşmak değil, yapma. Anladın mı? Yapıp paylaşmayabilirsin. Hayır, sen hiç yapma. Motosikletine bin, işini gör, gez, toz, eğlen. Sonra işine bak yani. Neden bu şekilde hareketler yapıyorsun?
İşte biz de bu şekilde eğleniyorduk.
O şekilde eğlenme güzel kardeşim.
Artık
Sen normal motosikleti amacına uygun kullanarak eğlen.
yani bundan sonra dikkat edeceğim her şeye.
Tamam mı? Bak bu iki tekerlekli çok çok daha arabalara göre tehlike arz eden bir araç.
Yapmayacağım böyle bir şey.
Bu şekilde yap. Olur mu güzel kardeşim? Gel şimdi motosikletini park et.
Tamam olur.
Belgeni yeniden alabilmen için sağlık ocağına sevk edeceğiz. Doktor raporu ile sürücü belgeni tekrardan alabileceksin. Doktor raporu vermezse alamazsın. Tamam mı kardeşim?
Tamam abi.
Bundan sonra da böyle yap.
Tamam.
Hadi bakalım. Seni biz şimdi ekip odamıza davet edelim.